Benim bunları sana mail atmam lazım. Senin Almancan iyiydi değil mi?
Fena değil. Ya ben hallederim bunları, sorun değil.
Ha, iyi o zaman. Kurtulduk.
Kurtulduk, kurtulduk.
Hmm. İyi misin?
İyiyim.
Arkadaşını duydum. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Bak bana. Ölümün çaresi yok. Ancak onun dışında eğer senin canını sıkan bir şey varsa, seni üzen ya da korktuğun bir şey varsa bana söyleyebilirsin. Ben sana yardımcı olurum. Tamam? Yani hocan olarak da olsa ben buradayım. Unutma bunu sakın, tamam mı? Ayrıca sana kimsenin de zarar vermesine izin vermem.
Kusura bakmayın hocam, çalışmanızı böldüm.
Estağfurullah hocam. Ee, buyurun.
Yok yok, rahatsız olmayın. Ee, işiniz bitince odama gel kızım, beraber gideriz eve. Tamam, bekliyorum.
Tamam baba.
Hocam ben sizi hiç bekletmeyeyim. Bizim zaten bugünlük işimiz bitti. Aslı sen de gidebilirsin artık.
Tamam o zaman. Ben bunları sonra alırım hocam.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar hocam.